Araç muayene istasyonuna geldiğinizde aracınızı otoparkta gösterilen yere trafiği aksatmayacak şekilde park ediniz. Araç kabul işlemleri için müşteri kabul alanına gidiniz. İstasyona geldiğinizde plakanızı ve kilometre bilginizi girerek bilet makinesinden randevu biletinizi basabilirsiniz veya TÜVTÜRK uygulamasından randevu sıra numaranızı alabilirsiniz. Müşteri kabul görevlilerinin araç çağırma sıralarını takip ediniz. Sıranız gelince müşteri kabul görevlisine Beraberinizde getirdiğiniz evraklarınızı, kimliğinizi ve aracın ruhsatını, varsa vekaletname ya da yetki belgenizi teslim ediniz. Aracınızın vergi borcu, ödenmemiş trafik cezası veya OGS, HGS borcu olmamalı ve aracın geçerli bir trafik sigortası olmalıdır. Aksi takdirde işlemlerinize başlanamaz. Araç muayene ücretini nakit, kredi kartı veya banka kartı ile ödeyebilirsiniz. Kayıt açıldıktan sonra aracınızın çağrılmasını bekleyiniz. Ön ve arka koltuktaki emniyet kemerlerini görünür ve takılı şekilde bırakınız. Araçlarda bulundurulması zorunlu olan ilk yardım çantası, üçgen reflektörler ve yangın tüpü gibi ekipmanları muayene teknisyeninin görebileceği şekilde bulundurunuz. Değerli eşyalarınızı araçta bırakmayınız. Sıranız geldiğinde aracınızı ilgili kanal önünde araç muayene teknisyenine teslim ediniz. Aracınızı görevli personelimiz dışında kimseye teslim etmeyiniz. Can güvenliğiniz için muayene alanına girmeniz yasaktır. Aracı sadece kayıt esnasında iş emrinde ismi yazan kişinin teslim edebileceğini ve alabileceğini unutmayınız. Aracınızı yaklaşık 15 dakika sonra istasyonun kanal çıkış kapısından alabilirsiniz. Açıklamaları dikkatlice dinleyiniz. Ruhsatınızı ve varsa diğer evraklarınızı teslim almayı unutmayınız. Aracınız muayeneden kalırsa en geç bir ay içinde Türkiye genelinde aynı araç grubuna hizmet veren tüm istasyonlarda ücretsiz olarak muayene tekrarına gelinmesi gerekiyor. Güvenliğiniz için kusurları en kısa sürede gidererek bu işlemi tamamlayınız. TÜVTÜRK Araç Muayene İstasyonları güvenli yolculuklar diler.